Dora vs. Kutuların yeni bölümüne hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bundan yaklaşık 7-8 ay önce SteelSeries Rival Mouse satın almıştım hatırlarsanız. Ve hiç memnun değilim. Bu yüzden de doğru düzgün oyun oynayabilmek adına Razer Death Adder sipariş ettim. Amazon'dan 50 dolar karşılığında indirim vardı. 150 liraya almış oldum. Bu mouse'u 200 liradan biraz pahalıya almıştım ve gerçekten benim için çöp. Elbette her kullanıcı farklı bir tecrübe yaşamıştır. Genel kalitesi güzel. Hani böyle ağırlığı hoş, düğmeleri fena değil falan ama sağ kliki şu an düzgün çalışmıyor. Atıyorum Overwatch'ta basılı tutmaya çalıştığında falan yapmıyor. Şöyle bir şey duydum insanlardan. Bu tarz firmalar mouse'un ömrünün çok uzun olmaması için içindeki o klik plastiğini dandik yapıyorlarmış. Belli bir tıklamadan sonra çift basmaya, basmamaya, basılı tutamamaya falan başlıyormuş ve gerçekten başıma gelen tanıma bir hayli uyuyor. League of Legends oyuncusu olarak çok fazla sağ tıklıyorum. Bu yüzden de inanılmaz pişmanım bu mouse satın aldığıma. Yani 7 ay 210 lira desek ayda 30 liraya ben her ay 10 liralık bir mouse satın alsam böyle ucuzundan hem sürekli yeni bir tecrübe yaşamış olurdum hem de çalışır bir farem olurdu. Gerçekten rezillik. Kesinlikle tavsiye etmiyorum bu fareyi. Klavyeye dair de çok soru geliyor. Peki klavyeden memnun musun diye. Klavyeden inanılmaz memnunum arkadaşlar. Gerçekten burada bu sürekli ışık sıkıntısı çıkıyor ama. Hatırlarsanız yine Black Widow Chroma almıştık. Chroma değil, özür diliyorum. Black Widow Stealth bıdı bıdı almıştık. En ufak bir kromalığı yok. Gördüğünüz üzere bayağı renksiz ışıksız bir şey. Çok memnunum. Şimdi ise Death Adder Chroma açıyoruz. 150 liralık bu mouse'u açıyoruz. Bakalım bundan memnun kalacak mıyım? Yani klavyesinden çok memnun kaldığım için Razer'ın dedim mouse'unu da alayım. Hani hem uyumlu olsun hem de klavyesi bu kadar muhteşemse belki aman kutuyu düzgün açacağım diye uğraştım da gördüğünüz üzere her zamanki <laughs> yolumuzda ilerliyoruz. Mouse'u da herhalde o kadar iyidir diye düşündüm. Kutunun içi yani şu şeyi çıkarınca bir şey kalmıyor. Burada yine Razer çıkartmalarımız var. Renkli renkli yapıştırırım bunu kasanın yanına, hoşmuş bayağı. Ardından ufak bir katalog veya anlatım tarzında şeylerimiz var. Çok lüzumlu değiller. Fare kısmına geçelim. Bunu biraz daha sakince <laughs> açmak istiyorum. O kadar para verdim. Rival bu kadar canımı yaktıktan sonra bu mouse'um da heba olsun istemiyorum. Gel bakalım.
Evet. Kablosu oldukça tatlı. Şöyle fıtılı fıtılı olanlardan. Ne kadar terimsel konuşuyorum değil mi? Ama görünce anlayacaksınız hani iki kablo arasındaki farkı. Anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Açalım kablosunu. Hatta bir yandan Rival'ı çıkartalım. Death Adder'ı takalım. İnsan eli şekline gayet uygun. Şöyle gördüğünüz üzere boyut karşılaştırması yapacak olursak şu şekildeler. Tuş mekanizmaları aynı. Bunda bir DPI değiştirme tuşu var. Kesinlikle bence pek bir işe yaramayan. Eğer FPS oynuyorsanız atıyorum sniper'a geçtiğinizde DPI'yi düşürecek falan bir şeyler yapabilirsiniz ama ben öyle bir şey kullanmıyorum. Her zaman aynı hızda olmak yanı, her zaman aynı hızda olmaktan yanayım. Onun dışında şöyle bir ikisinin de yanında iki tuş var. Şöyle yani bayağı aslında iki farklı firmanın benzer mouse'ları diyebiliriz bunlar için. Rival'a basarken genelde hani baş parmağımla şöyle basıyorum. Alttaki tuşa basacaksam şöyle çekiyorum böyle basmaktansa. Böyle basmak rahat hissettirmiyor. Ama Razer'da bu neydi bunda? DeathAdder'da şöyle basıp bir yandan şu baş parmağımın içiyle tık tık buna çok daha rahat basabiliyorum. Hani anlatabildim mi bilmiyorum. Kesinlikle hoş duruyor. Şimdi hemen USB'sini takalım. Önden takalım. Uğraşmayalım. Sadece Rival'ı çıkartalım. Evet. Tatlış tatlış ışıkları yanmaya başladı şu anda. Razer DeathAdder'ımızın. Gördüğünüz gibi renk değiştirerekten takılıyor. Şu an bunu ayarlayabiliyorsunuz. Hangi renkte dursun, hangi renkte etsin. Bakalım güzel hissettiriyor mu mousepad üzerinde? Hızı nasıl carçurt. Açıkçası mousepad üzerinde çok iyi hissettirmiyor şu an ama mousepad'im benim bayağı eski. Bilmem biliyor musunuz? Bayağı birkaç yıllık bir mousepad, üstündeki hasarları görebilirsiniz. Her ne kadar çok sevdiğim bir araç olsa da artık işlevini biraz yitirmeye başlamış durumda kendisi. Belki de düz masada kullanırım bu mouse'u. Yani çok daha hızlı hareket ediyorum düz masa üstünde ya da yeni bir şey satın alırım belki. Mousepad. Durum bu şekilde. Yine artık bir sonraki videoda ve yayınlarda mouse'tan memnun muyum, nasıl gidiyor tarzında konuşmalarımızı yaparız. Ancak şu an ilk bakışta, ilk dokunuşta kesinlikle Rival'a göre daha iyi hissettiriyor. Daha hafif bir mouse, daha plastik bir mouse Rival'a göre. Ama Razer'da bu klik sıkıntısını yaşamayacağımdan eminim. Adam gibi Widowmaker oynayabileceğim Overwatch'ta artık. Adam gibi tıklayabileceğim. Durum bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkürler. Kutularımız devam edecek. Siz bu iki mouse'tan herhangi birini kullanıyor musunuz? Tecrübeleriniz ne, yorumlarınız ne? Kendinize çok iyi bakın. Ve videoyu Rival'la açmıştık. Razer'la kapatıyoruz. Kapatma tuşuna basıyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.